Doğasının çok güzel olduğunu gerçekten söyleyebilirim. Şunların güzelliğine bak. Maşallah. <laughs> Bu arada da bayağı bir terledim, kusuruma bakmayın. Nerede görsen, Türk olduğumu görseler hemen ayrı bir muhabbet. Sadece beyaz tonlu, bembeyaz bir şehir, bize kalalım burada diye, ama sen sultan değilsin dediler. Şimdi hem çevreyi izleteyim size hem de ezanı dinleyelim. E, tarihi olduğunun bazı simgeleri var. Mesela tavanlar en değerli para birimleri arasında yer alıyor. Muazzam. Sizleri Arap Yarımadası'ndan Yemen'e, Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, hatta Hint Okyanusu'na komşu olan Umman'dan muhabbetlerimle selamlıyor ve yeni bir MUHI TOUR videosuna hoş geldiniz diyorum. Salala'dan Maskat'a gitmek için havalimanında bulunmaktayız. Bir kahve içelim dedik. Kahveyi de görüyorsunuz. Adam bir şey, bir mesaj mı veriyor bize ya? Subliminal bir mesaj veriyor. Ne demek acaba sekiz yüz elli ve uçak? Uçağı anladık da sekiz yüz elliyi anlamadık. Maskat Havalimanı'ndayız. İstanbul selamlık diyor. Kimse yok tabi, gecenin bir vakti geldik. Selamlarını alırdık buradan. Şu anda Maskat'ta bulunan, Oman'ın başkenti Maskat'ta bulunan Sultan Kabus Camisi'nin avlusundayız. Burası turistlerin özellikle Maskat'a geldiklerinde uğradıkları yerlerden, mekanlardan bir tanesi. Bu camide aynı anda yirmi bini aşkın Müslüman namaz veya ibadet edebiliyor. yirmi bini aşkın, yani bayağı bir büyük bir cami. Ben de bir hayli terledim. Hava da sıcak, gölge buldum. Gerçekten hava müthiş sıcak Umman'da, ama şunu söyleyeyim, yani mekan olarak muazzam. Halısı olsun, süslemeler olsun, yani mimari yapıdan, e, sanatsal baktığınız zaman vesaire gerçekten muazzam bir cami. Müslüman olduğumuz için problemsiz bizi aldılar, namaz saatine geldik. Onun için ben de burayı fırsat bilerek, hem sakin oluyor. Çünkü ziyaret saatlerinde gerçekten çok kalabalık oluyor. Bir de öyle her istediğiniz yere giremiyorsunuz ama şu anda ben mümkün mertebe girebildiğim kadar, gösterebildiğim kadar sizlere burayı göstermeye çalışacağım. <laughs> Bu arada da bayağı bir terledim, kusuruma bakmayın. Vallahi ortalık yanıyor. Böyle bir buzlu meyveli bir yer gördüm, hemen girdim. Oradan şimdi şöyle buzlu muzlu meyveli bir şey alayım. Şöyle söyleyeyim, gerçekten Maskat şehri, yani Salala'dan çok çok daha sıcak. Bismillah. Taze meyvelerimizi sıktırdık, buz gibi. Bir serinliyoruz. Nerede görsen, Türk olduğumu görseler hemen bir ayrı bir muhabbet, bir sevgi.
Umman'ın doğasının çok güzel olduğunu gerçekten söyleyebilirim. Şu anda bulunduğumuz yer Maskat'ta, başkent Maskat'ta bulunan Kurum sahili. Bu sahil edindiğim bilgilere göre buranın en güzel ve en uzun sahiliymiş. Yaklaşık dört kilometre uzunluğuna sahip. Hem dedim sahili göstereyim hem de Umman'ın, Maskat'ın o müthiş doğasını. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Umman'ın denizleri zengin. Bunu Salala'da da size bahsetmiştim. Bakın elime bir kum aldım, onu göstereceğim. Neydi bu e, Muşillerin Türkçesi ya? Deniz kabuğu mu? Dur, yıkayıp tekrar getiriyorum. Daha güzel gösterebilirim size. Şimdi tam yıkayamadım. Ayaklarım ıslanıyor. Şunların güzelliğine bak. Maşallah. Evet, burası Maskat Kurum Beach, yani Kurum sahili. Bir tarafı sahil, yani deniz manzarası. Bir tarafında da dağlık manzara. O dağları da gösterelim bir saniye. Şimdi bu araba var önümde. Dediğim gibi görüyorsunuz dağları. Böyle güzel bir cadde. Maskat'a geldiğinizde burayı da gezmeyi ihmal etmeyin diye tavsiye de bulunabilirim sizlere. Camilerin mimari yapısı bizim Türkiye'deki camilere göre biraz farklı, değişik. Daha çok böyle kahverengi tonlar, kubbeleri biraz daha farklı ama mimarisi güzel bence. Benim hoşuma gidiyor. Umman'ın başkenti olan Maskat şehrindeyiz. Maskat şehri farklı farklı bölgelerden oluşan bir şehir. Şu anda bulunduğumuz yerde Old Town dedikleri, yani tarihi veya eski Maskat diye adlandırılan yer. Bir videoda izlemiştim. Maskat'ı diyorlardı. O videoda renklerle tarif edecek olursak beyaz diye tarif ederiz. Gerçekten de öyle. Mimarisi, yapıları, renkleri sadece beyaz tonlu, bembeyaz bir şehir. Eski Maskat. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz saray, askerden edindiğim bilgilere göre birazcık muhabbet ettik askerle. Sultan burada gel, gelen misafirleri burada ağırlıyormuş. Hatta sordum, biz de misafiriz, biz de kalalım burada diye, ama sen sultan değilsin dediler. Sarayın önündeki manzarada gördüğünüz şekilde yer hafif kırmızı, bordo tonlu, dağlık manzaralı. Şu alanda zaten yani bu gördüğünüz bütün alan eski Maskat ya da tarihi Maskat.
Maskat'ın en meşhur bölgelerinden bir tanesi olan Matrah bölgesindeyiz. Birazdan güneş de batacak. Akşam namazı vakti sayılır. Güneş batımını hem izleyeceğim burada hem de size burayı göstermek istedim. Şimdi hem çevreyi izleteyim size hem de ezanı dinleyelim. Burası Maskat'ın Matrah bölgesinde bulunan meşhur kapalı çarşısı, tarihi kapalı çarşısı. Onun içerisindeyiz şu anda. E, tarihi olduğunun bazı simgeleri var. Mesela tavanlar. Tavanlardan tarihi olduğunu anlayabilirsiniz. Başka nereden anlayabilirsiniz? Valla başka e, pek e, anlayabileceğiniz bir şey var mı yok mu tam emin değilim ama biliniyor zaten kapalı çarşının tarihi olduğu. Şimdi burayı geziyoruz. Ali ne oldu oğlum? Ali de huysuzlaştı iyice. Sıcak burası. Gerçi akşam oldu şu anda, hava biraz daha serin ama. Selamun aleyküm. Thank you, thank you. Çocuk elbiseleri, başörtüler, takkeler, cincik, boncuk, tütsüler. Buranın meşhur kokuları var. Yakıyorlar. Ondan almak istiyorum aslında bir tane eve. Alalım mı kızım sana bir şey? Ha? Onu mu beğendin? Güzel pazarlık yap. Ali'ye bir top aldık da gönlü oldu vallahi. Pazarda şeyde, kapalı çarşıda top oynuyor Ali. Vallahi Ali topa sardı, ilerleyemiyoruz. Hadi oğlum gidelim ya. Gel. Çarşı pazar gez gez tabi bitmez. Hazır çarşı pazar geziyorken para birimi hakkında size birkaç bilgi vereyim. Buranın para birimi Umman Riyali ve dünyanın en değerli para birimleri arasında yer alıyor. Yani dolardan filan, eurodan çok daha değerli. Bir Umman Riyali yaklaşık şu anda iki nokta dört euro. Yani iki euro kırk sent. Bu videomda yemek filan aslında hiç çekmedim, göstermedim. Ama sadece bir şey göstermek istiyorum. Özellikle yeni keşfettim. Şu görmüş olduğunuz tatlı, bunun adı Om Ali. O M Ali ya da Ayın'la yazılıyor Arapçada. Om Ali. Muazzam dehşet bir tatlı. Benim mesela favorilerim işte baklava, künefe vesaire bu tip tatlılar. Bu ilk üç favori tatlımın arasına girdi yani. Şöyle göstereyim size. Muazzam, muazzam. Gerçekten muazzam. Bismillah. Bir yiyelim. Sıcak bir tatlı.
Muazzam. Tadı damağımda kalacak. Bunun tarifini mutlaka öğrenip kendim değil de yaptırmak lazım. Havalimanındayız. Bir MUHI TOUR videomuzun daha sonuna geldik. Birazdan Umman'a inşallah veda edeceğiz. Buradan tekrar Almanya'ya döneceğiz. Kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız, like yaparsanız, hatta eleştirilerde bulunursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.